Hop top. Nereye gitti Bonisiano? Bonisiano. Bonisiano! Çok güzel bir vuruş. Sebo. Şimdi top Özkan. Tekrardan Hasan. Hasan kaleye baktı. Hasan. Attı pasını tekrardan Hasan. Vuruyor. Gol gol gol. Müthiş bir gol. Müthiş bir gol. Oğuz abi saydım. Şimdi Mehmet Hoca'ya attı pasını tekrardan Uğur. Uğur'dan tekrardan Mehmet Hoca'ya. Tekrardan Tineri. Tineri. Şimdi Tineri attı pasını Hasan'a. Hasan kaçırıyor. İlkernavarro. Atıyor. İlkernavarro. Sebo abi yapma böyle hareketler. Sebo abi üçüncü. Aynı köşe, sağ köşe üçüncü gol. Şimdi Emre. Hasan vuruyor, top dışarıda. Şimdi top Mehmet Hoca'ta. Mehmet Hoca'ta gidiyor. Mehmet Hoca'ta. Karamanaldo. Top dışarıda. Dos Santos. Attı pasını Özkan'ın kafası. Top dışarıda. Karamanaldo. Attı. Şimdi Mehmet Hoca'ta. Attı pasını. Uğur abiden top dışarıda.
Top dışarıda. Emre. Dos Santos vuruyor, gol oluyor Emre. Kale, kale. Emre'nin vuruşu gol. Fark bir mi? Fark bir mi? Müthiş bir gol. Karaman abi fark kaç şu an? Karaman abi. İki mi? Şimdi top Mehmet Jota. Mehmet Jota. Atıyor pasını Mauriciano. Mauriciano kaçırıyor. Şimdi top Dos Santos. Maç çok hareketli. Yakalayamıyorum. Evet. Yakalayamıyorum maçı. Şimdi Hasan. Top dışarıda. Sebo abi yapma be Sebo abi. Sebo abinin sağ taraf sıkıntılı be abi. Karaman abi sağ bak sağ taraf.
Geçit yok burada.
<laughs> Şimdi top Dos Santos bu Karamanaldo. Karamanaldo topu döndürüyor. Karamanaldo. Attı pasını Alper Jota. Alper vuruyor. Kale. Tutuyor. Şimdi Dos Santos. Alper abinin eli gitti. Alper abi vuruyor, gol oluyor Özkan. Çok klas bir hareket. Sinir öz asist. Oğuz abi asist mi? Oğuz abi asist. Gol mü değil mi abi? Karaman abi gol mü? Karaman abi gol mü? Gol iptal sanırsam. Gol iptal sanırsam Özkan abinin gol iptal. Top dışarıda. Müthiş bir vuruş. Pardon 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 pardon. Havayı çektiğim için özür dilerim. Elim soğudu. Gol. Faul. Faul faul.
Müthiş bir savunma. İlker Alper ikilisi müthiş bir savunma. Müthiş bir savunma. İlkernavarro. Müthiş bir savunma. Böyle bir savunma yok. Böyle bir savunma daha görülmedi. Oğuz Dayı bir, İlkernavarro iki, Alper Cüta üç. Aynı klasmandalar. Üçü de.